Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel ve değerli insanlarını canı gönülden selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Türkiye Manavgat'tan geliyor. Her şey dahil otele iki bin beş yüz euro ödedi, mağdur oldu. on gündür çekmediğimiz çile kalmadı. Değerli izleyiciler, belki sizler de güzel Türkiye'mize, Antalya tarafına izine gidiyorsunuzdur. Bakın size bu haberi okuduktan sonra ben şahsen Murat Bozdoğan, ben de oraya ailemle izine gidiyorum ve gideceğim oteli nasıl seçiyorum, o konuda size bu videodan sonra, bu haberden sonra bilgiler vermek istiyorum. Müsaadenizle ilk önce bu haberi okuyayım. Bakın otele giren müşterinin başına neler gelmiş, neler gelmemiş. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bir otelde kalan tatilciler, çalışanların maaş alamadıkları gerekçesiyle iş bırakması ve elektriğin olmaması nedeniyle mağdur olduklarını belirterek tepki gösterdi. Evrenseki mahallesindeki bir otelde kalan tatilciler, ücretlerini alamadıkları iddiasıyla çalışanların iş bıraktığını, dün geceden beri de elektrik kesintisi nedeniyle mağdur olduklarını söyledi. Çalışanların iş bırakması nedeniyle otelde yeterli temizlik olmadığını, yemeklerin az çıktığını öne süren tatilciler duruma tepki gösterdi. Personel bir buçuk aydır maaş alamıyormuş. Otelde tatil yapan gurbetçi, üç çocuğu ve eşiyle perişan olduklarını belirterek böyle tatil, böyle rezalet otel görmedim. İmkanlarımız bu şekilde denk geldi. Otel pislikten geçilmiyor, duvarlar su akıtıyor, elektriksiz kaldık, geceden beri klima çalışmıyor, temizlik çok kötü, personel de bir buçuk aydır maaş alamıyormuş, onlar da haklı, ne olacak halimiz? Perişan durumdayız, on gündür çekmediğimiz çile kalmadı, iki bin beş yüz euro ödedik, her şey dahil dedi. Evet, sıkıntılar da dahil demek istedi herhalde orada. Sabrettik ama rezil olduk. Gaziantep'ten tatil için eşi ve iki çocuğuyla gelen bir müşteri, otele giriş yaptığımız günden beri her gün elektrik yok, personel çalışmıyor, yemekler yarım çıkıyor, çay yok, kahve yok. yedi sekiz gün kadar burada kalmayı planladık, dört gündür sabrettik ama rezil olduk. Buraya iki yetişkin, iki çocuk olarak kırk bin sekiz yüz lira ödedik. Bize geri kalan üç gece için on üç bin lira iade vereceklerini söylediler diyerek duruma tepki gösterdi.
Tabii değerli izleyiciler, şimdi bu konuda müşteriler bunu söylüyor. Bir de genel müdürü dinleyelim. Bakalım, bakalım genel müdür ne demiş? Otelin genel müdürü ise personelin iş bırakmasının söz konusu olmadığını öne sürerek elektrik sıkıntısından dolayı bir mağduriyet yaşandı. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Otelde kalan müşterilerin şikayetleri ise hayatın olağan durumunda olan şeyler. Geceden TEDAŞ'ın sisteminde elektrik gitmiş. Durum bu. Bugün personel maaşları da ödenecek. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bütün bunlar hayatın olağan akışında olan şeyler. Evde de elektriğimiz gidebiliyor. Sabaha kadar elektriksiz kalabiliyoruz. Bu otelle alakalı bir şey değil. TEDAŞ'la alakalı. Bizim elektrik borcumuz yok diye konuştu. Ve öte yandan otelde kalan bazı tatilcilerin yaşanan olumsuzluklar nedeniyle ayrıldığı da görüldü. Demek ki sırf bu iki ailenin e, sıkıntısı, olumsuzlukları olmamış. Demek ki öbür e, ailelerin de olmuş. Onun için otelden ayrılmışlar değerli izleyiciler. Bu tekrar söylüyorum, Antalya Side Manavgat şehrinde oluyor bu olay. Şimdi kendimden bahsetmeden evvel sizlere rica edeceğim. Türkiye'ye gittik geldik gurbetçiler veya Türkiye'den beni izleyenler böyle bir durumla karşılaştınız mı? Nerede karşılaştınız? Yorumlarda yazarsanız tabii ki bizleri de aydınlatırsanız bizler de sevinmiş oluruz. Şimdi belki soracaksınız hangi otel? Değerli izleyiciler, kusura bakmayın, haber sitelerinden otel ismi alamadım. Onun için otelin ismini de size söyleyemeyeceğim. Yoksa burada söylerdim ama haber sitelerinden alamadım. Şimdi ben kendime gelince biraz evvel dedim, e, habere başlamadan evvel ben kendi ailemle gidiyorum. Yani eşimle beraber, çocuklarla, torunumla beraber Türkiye'de e, senede en az bir kere Antalya tarafında mümkün oldukça e, izinimizi birkaç gün olsa da geçirmeye bakıyoruz. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Değerli izleyiciler, ben çeşit türlü otellere gittim. Daha ilk başlangıçta rastgele bir otele gitmiştik tabii ki. Ondan sonra orada değer, diğer müşterilerle Almanya'dan olsun, Hollanda'dan olsun, Belçika'dan olsun onlarla konuşarak, sohbet ederek, onlar da başka otellere gitmiş. O otel nasıl, bu otel nasıl? Tabii ki o gittikleri otellerden de memnun kaldılar mı, kalmadılar mı, tekrar giderler mi?
Gitmezlerse neden gitmezler? Bu konuda dikkat etmek lazım. Şimdi bazı oteller var, e, biraz yaşlılar için daha iyi. Bazı oteller var tam yani ufak çocuklar için, aile için. Yani ufak çocuk deyince böyle sekiz, on, on iki, on dört yaşlarında çocuğunuz varsa onlar için süper e, su kayma yerleri var, ona göre e, havuzları var, e, oyun yapma yerleri var, e, futbol oynama, tenis oynama. Artık İnsanlar da çeşitli olduğu için ne kadar spor yapmak istiyorsunuz veyahut da ne kadar dinlenmek istiyorsunuz, bunlar da önemli. Biz bazı insanlarla konuşup dediler ki filanca otele gitmeyiz. Neden gitmeyiz? E, torunumuz büyüdü, oradaki kayma, o borular var, aşağı kayıyorlar böyle. E, onlar az. E, şimdi buraya geldik. Buranın daha çok, yani ufak çocuk için e, oyun yerleri var, onun için geliyoruz. Filanca diyor ki benim torunum yok diyor, ben diyor hanımımla geliyorum. Benim için mühim olan dinlenmek, benim o e, en mühim yemekler, yemek kalitesi. Tabii yemek kalitesi, bakın torun başka bir tarafa bile yemek kalitesi, yemek kalitesi zaten iyi olmadı mı o oteller pek seçilmiyor. Yani uzun lafın kısası değerli izleyiciler, ben şahsen insanlarla konuşarak, yani onları dinleyerek diyor ki filanca otelden ben çok memnun kaldım. Fiyatı da uygun. Yani Almanca'da Preis-Leistung, e, lüks, yemekleri iyi, odaları güzel, lüks, sessiz, temiz. E, ondan sonra bir de öyle bir oteller var ki yani ramba samba saat onda on birde yattığın zaman uyumak mümkün değil. O kadar çok sesli diskolar, miskolar. Bazı insanlarımız da buna e, tabii ki çok önem veriyor. Rahat bir şekilde saat onda on birde adam mecbur değil ki her gün, her gece saat ikide e, diskoda kalmasına. E, yaşlı müşteriler var. Onlar mesela Murat Bozdoğan saat onda on birde e, biz değerli izleyiciler yani istirahat etmeye odamıza çıkıyoruz. Ve şimdiye kadar gittiğim otellerde ben bu konuda şanslıydım. Ama dediğim gibi e, müşterilerle, öbür insanlarla konuşarak otellerimizi seçtik. Şimdi internete girdiğiniz zaman Avrupa'dan mesela baktığınız zaman, şimdi Avrupa'daki e, abonelerime sesleniyorum. Türkiye'den de aslında aynıdır.
İnternete verdiğin zaman diyorsun ki ben Antalya'da şuraya buraya şu tarihten bu tarihe kadar. Ondan sonra diyorsun ki arama makinesine en ucuzunu ilk önce göster. Ama en ucuzu işte en iyisi de olmuyor. Buna da dikkat etmek lazım. Ama bazen de öyle oluyor ki değerli izleyiciler, otel yeni açılmış. Daha oteli kimse tanımıyor. Gerçekten çok ucuz bir fiyata çok süper izin de yapma imkanları var. Bunlara dikkat edin. Yani gerçekten o otel yeni açılmış ya, süper yeni, her şey süper, yemekleri süper, her şey gıcır gıcır böyle parlıyor yeni olduğu için, ama tanınmadığı için sana şimdi atıyorum bakın üç bin euro ise onun değeri sana bin beş yüze veriyor. Neden? Oteli tanıtmak için. Şimdi bu giden gurbetçimize geçmiş olsun diyorum. Otelde kalmış, o mağdur kalmış orada. Türkiye'den bir aile gitmiş, onlar da mağdur kalmış ve öbür günlere de geçmiş olsun diyorum. İnşallah gelecek tatillerini daha güzel bir otelde, istedikleri gibi bir otelde geçirebilirler. Ve şimdi bu otelin ismini de bilmiyorum. İnşallah oradaki e, bu sıkıntılar da e, bitmiştir, e, ortadan kaldırılmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere tekrar sesleniyorum. Herhangi bir e, böyle bir şey yaşadıysanız yazın, biz de öğrenelim, biz de bilelim. Belki sizin de bir fikriniz vardır, nelere dikkat etmemiz lazım. Ve en sonunda ne diyorum değerli izleyiciler? Sağlık, sağlık en mühimi, sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.